Merhaba arkadaşlar. Bugün o gün geldi ve Rusya'ya gidiyoruz. Burada ablam var. Burada annem var. Böyle. Asansör. Şimdi arabayla yolculuğa geçiyoruz. İstanbul arası olacak. İstanbul ile Bursa arası. 2 saatlik falan bir yolculuk olacak. Evet, gidiyoruz. Babamın valizleri orada koyuyor arabaya. Şimdi evet. Evet, Emirhan merhaba de. Merhaba.
Bugün Rusya'ya gidiyoruz.
Evet.
Yandan çekmedim inşallah.
Yok, çekmedim, sağ ol. Evet. Böyle indik. Havalimanındayız. Şimdi gidiyoruz. Evet. Şimdi valizlerimizi veriyoruz arkadaşlar. Böyle. Birazdan diğer işlemlere geçeceğiz. Evet, şimdi pasaport kontrolündeyiz. Emirhan, ablam ve annem. Bekliyoruz burada.
Koltuk numara.
Evet. Şimdi bekliyoruz. Uçağımızın nerede olduğunu, yani hangi yere gideceğimizi bekleyeceğiz. Yarım saat falan var. Bakalım. Heyecanlıyım. Ama yorgun da, ayaklarım acıyor. Çok ayakta kaldım. Evet, burada ablam var. Oturuyorum ben de böyle. Bekliyoruz. Şimdi hangi kapıya gideceğimiz belli oldu. Oraya gidiyoruz. Bakalım. Evet, şimdi uçak saatimizin gelmesini bekliyoruz.
Poşete koydum.
Buradayız, böyle bir şeyler atıştırıyoruz. Ablam bir şeyler yiyor. Ne yiyorsun? Evet, simit ve içecek yiyor. Ben uçakta yiyeceğim. Üç, annem, ablam ve kardeşim muhtemelen yan yana olacak. Ben farklı yerde oturacağım. Bilmiyorum.
Çok gerekli bir bilgi.
Olabilir. Olabilir.
Beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilen
Evet, burada da kardeşim var. Emirhan merhaba de. Evet arkadaşlar, umarım sesim geliyordur. Çünkü kulaklıktayım şu an. Şimdi biletlerimizi verip uçağa geçiş yapacağız. Merhaba Emirhan. Burada ablam var. Evet. Bakın gidiyoruz. Evet. Minicik kesti, beni de korkuttu.
Rusya.
Evet. Come to değil, go to Rusya. İngilizce sıfır bunun arkadaşlar. Evet, otobüse biniyoruz. Otobüste yer vardır inşallah. Yürümeyi seviyorum. Şimdi inşallah uçağa bineceğiz. Bakalım. Bekliyoruz hala. Otobüsteyiz bu arada. Böyle sıkış tepiştiriyoruz.
Evet, şimdi uçaktayız. Ben buradayım. Annemler orada. Bekliyoruz. Evet, şimdi alışveriş yapacağız. Bunu almıştım ama zaten videomu eğer izlediyseniz görmüşsünüzdür. Neyse. Bakacağız. Şimdi böyle bekliyoruz. Saat şu anda 12. Bakalım. Yani bir mola verdim. İçecek falan içtim. Böyle. Kitap falan okudum. 2 saatimiz var daha.
Ekibini bilgilendiriniz.
Evet, şimdi iniş yapıyoruz arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
İnşallah sesim geliyor.
Dear passenger, we are now descending for landing.
Sesim gelmezse buraya bir yazı falan koyarım.
Please fasten your seat belt now.
Öyle yani. Biraz böyle bir yağmur gibi bir şey oldu.
Put your seat back upright.
Böyle bir yoruldum.
Close your tray table.
Müzik falan dinledim.
Open your window blind and stow your footrest.
Üşüdüm biraz.
If available, please be sure that your personal screen and handset is stowed properly.
Öyle yani. Gözlerim tıkandı.
For flight safety, all electronic devices must be disconnected from the in-seat.
Umarım bana hep gelmiştir. Bakın bende ne var. Bunları normalde valize koyacaktık ama valize koymayı unuttuğumuz için yanımdalar. Allık ve fırça. Bunları şimdi yapacağım. Her şey neredeyse cips kokuyor. Sadece canım sıkıldığı için yapıyorum bu arada. Yoksa yapmak istemiyorum. Bakalım nasıl tepki verecekler. En çok tepkilerini merak ediyorum çünkü haberleri yok yani sürpriz yapacağım. Bu arada kafama toka taktım böyle. Şimdi bekliyoruz. Şimdi iniyoruz. Evet, şimdi uçaktan indik. Görüyoruz, burada ablam var. Ay çok sessiz. Mehmet Can Dündar. Evet. Mehmet. <laughs> Ben Ahmet'lere Mehmet diyorum da. Bakalım. Ay bacaklarım. Neyi? Tamam.
Ben şu an hiç uyuyasım yok. Zehir edeceğim.
Bacak.
Kavga edeceğiz.
Bacaklarım çok acıyor. Burada ablamla anlaştık. İlk kim kavga çıkarırsa ya da laf atarsa o 100 lira verecek. Sen vereceksin. Ben güveniyorum. Vay. Efendim. Ama ışık çok kötü vuruyor. Evet, bu böyleyim. Ay çok fazla allık sürmüşüm. Oh my god.
Benim alkışlarıma laf ediyordun ya, aynı onun gibi olmuşsun.
Rezillik. Neyse. Çok mutluyum. Bakalım ne tepki verecekler. En çok tepkilerini merak ediyorum. Hala Türkiye'de gibi hissediyorum. Kitaplarımı bıraktım. Evet. Kitaplarımı ben nasıl bıraktım? Ben o bülbül kapanına, ben o gökçene nasıl en son dokundum?
Çünkü ben annemin kızıyım.
Şimdi buradayız. Valizleri bekliyoruz arkadaşlar. Gerçi ben bekliyorum. Annemler valizleri gelirse yer alacaklar.
Kanepenin köşesinde sabahlıyorum.
Böyle bir tane valizi tuttum ben. Hala arıyoruz. Başka valizimizi bulamadık. Bakalım kaç dakika bekleyeceğiz veya saat. Ama kontrollerden falan hepsinden geçtik. Sadece valizleri alacağız ve arabaya gideceğiz. Hala Türkiye'de gibiyim ama kitaplarıma nasıl veda ettim hiçbir... En son böyle bir baktım, böyle bir canlarım dedim. Bir fotoğraf çektim hani özlersem bakayım duygulanırım diye. Öyle yani. Bitiş yazısını da fazla okumadım. Okumam lazım. Geçen Morana'yı bitirdim. Neyse. Evet, böyleyiz canlar. Tamam, şimdi arabaya gidiyoruz. 5 saatlik falan yolculuk olacak. Tekrardan selam. Şu an arabadayız. Gidiyoruz. Yolculuğumuz bayağı uzun sürecek. Ablam, kardeşim. Uy, burada parmağımmış. Emirhan merhaba de.
Merhaba. Şu an 5 saatlik yolculuktayız.
Evet. 5 saatlik yolculuk geçecek. Şarkı dinleyeceğim. Evet, çok az kaldı köyümüze.
15 dakika.
Böyle ben de kafama bunu taktım böyle.
Aman tanrım.
Sıkıldığım için böyle çiçek falan aldım. Anne çiçeği gösterir misin?
Ay dikenli çiçek.
Şöyle bir çiçek pek gösteremiyorum.
Gül almışsın çünkü benim
Daha sonra şöyle bir pasta aldık. Haberleri yok çünkü böyle na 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 falan gideceğiz yani böyle. Dondurma, evet, Emirhan şu an bitiremedi, ben bitirdim. Ablam da bitirdi. Öyle yani bekliyoruz. Bir tam dümdüz gideceğiz. Böyle döneceğiz. Köy olacak. Böyle böyle böyle.
Ya üf, kes çeneni, kes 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 kes. Köpek soyusu.
Yürüyeceğiz yani. Yürümeyeceğiz. Arabayla gideceğiz. Ne bakıyorsun?
Emirhan sildin mi sıfatı?
Hala gelmedik.
Şaka mı yapıyorsun? Hayat şaşırtır hep zaten.
Ben bittim ay derken
Niye bu küçük?
Kal öyle. Sana ne? Allah Allah.
Elim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, geldik. Bugünkü vlogumuz da bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Çok çok öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.